Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim AD carry falan şu an tüm takım 4 oldu. Change 5. Ve bu <laughs> abi çıkamıyor base'de. <laughs> Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Rakip takımda Lapu Lapu, Lancelot, Alpha, Cecilion ve Lolita var. Abi bugün rakibi tilt etmeyi oynayacağım. Bu aslında bir zamanların eski metası diyebiliriz. Onu göstereceğim ben size. Ya bilen arkadaşlar vardır, bilmeyenler için. Böyle bir şey çekeyim dedim. Şimdi arkadaşlar Lancelot hedefimiz. Onu gözümüzden ayırmayacağız. Bebeğimiz gibi bakacağız ona. Ölüyüm, hiç problem değil. Bunun amacı bu zaten. Sürekli Lancelot'u darlayacağım. Rakip takımın ormancısını darlayacağım. Benden sadece bir yere kadar altın alabilecek ama sonrasını alamayacak. Hiç sorun değil. Yani gank attırmayacağım ona. Nerede abi Lancelot? Nerede? Burada. Şu an onu tamamen oyundan vasıfsız bırakacağım. Hatta şöyle ilk killimizi de <laughs> alacağız. Ama takımınızın yine de size destek vermesi lazım bunun için. Gel kes abi. Hiç sorun değil. Hiç. Kesersen daha kötü yani. Kesersen daha kötü. Bir tane daha atayım da. Arkadaşlara söyledim arkadaşlar bu ara, oyundaki arkadaşlara. 2 tane yabancı var sanırım. Onun haricinde problem yok. Ya zaten ben bu adamı oynatmayacağım. Gerisi bizim takıma kalmış. Böyle abi. Gördüğünüz gibi. Bizim midimiz 4 oldu. Hala Lancelot 2 levelde. Kes kes kes. Oo mis mis. Siz sevinin altın alıyoruz diye. <laughs> Abi süper taktik şu ya. Ya en mantıklı yapması gereken şey şu an Lolita'nın onunla oynaması olur. Diğer türlü benim şeyimden çok zor kurtulur yani. Ki kurtulsa bile sürekli görüş vereceğim için yani pek kill alma ihtimali yok. Sadece takım fight'inde. <laughs> Gördüğünüz gibi abi daha 2 levelde. Halen darlamaya devam edeceğim ben bunu. Tilt olacak ya. Tilt tilt. Ah bir de kessem. Ah, ah be. Neyse.
Base de attırmıyorum abi. Muazzam bir şey ya. Kesecek muhtemelen. Kessin. Hiç sorun değil. Şu an kasılamıyor abi. Hala 3 level.
İyi oyundu.
Bunu bir yakalasam, bir yakalasam. Base'e gider artık buradan. <laughs> Abi muazzam bir şey ya. Ah be. Keşke zamanında atsaydın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim AD carry falan şu an tüm takım 4 oldu. Change 5. Ve bu... <laughs> Abi çıkamıyor base'de. <laughs> Muazzam bir şey ya. Çok eğlenceli. <laughs> Bizim takım rahat rahat farmlıyor abi. Şu an gank gelme gibi bir durumu yok. Güzel. Hiç sorun değil. Yani 30-40 defa öyleyim. Hiç sorun değil. Tabi o arada bizim takımın bundan istifade kasılması lazım abi. Hani bu şekilde sürekli yapın değil. Takımınızın Hylos İllaki takımınızın hani şey kalacak, eğer pasif kalırsa takımınız, yani o raddede kasılmazsa yine de sıkıntıya girer. Yani bu da aklınızda bulunsun. Şu an ben bizim takıma hiç gank attırmadım mesela. Yani rakip takım gank atamadı. Bu şekilde dediğim gibi bu bir metaydı arkadaşlar. Eskiden bir metaydı. Bu şekilde halen de kullananlar var yani, böyle psikopatlar var. <laughs> Gördüğünüz gibi abi buff'ını aldırmıyorum. Daha halen hani leveli 5 olamadı.
Hey, duydun mu? Senin ezik olduğunu söylediler.
Yallah Beyze yürü. <laughs> Abi muazzam bir şey ya. Nerede o? O dede buff'a gidecek, o buff'a. Buff'ta şu an. Kes. Hiç ah yanlış attım. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Abi gördüğünüz gibi yukarıda bayağı bir kasıldılar. Özellikle Balmond. Adam 4K olmuş. Lapu da 4K olmuş ama ona darlayamayız zaten. Bunu genelde ormancıları darlarsınız arkadaşlar. Gel buraya gel. <laughs> Abi çok iyi ya. Üst açıldı bizim. Şu anda alt da açıldı. Moskova AFK ama hiç sorun yok abi. Ben bunu oynatmayacağım ya. Gel buraya gel. Neyse bunu keselim abi bu sefer de. Burada öleceğiz ama hiç problem değil. Şey düştü, lapı lapı düştü, farmı iyiydi zaten. Benim düşmem şu anda önemli değil arkadaşlar. Ben şu an rakip takıma altın vermiyorum. Yani beni kestikleri zaman benden altın alamıyorlar. Ultim zaten yeri gelince fight'ta kullanacağım. Zaten başka bir işe yaramaz bu char. Sadece W'su bir saniye sonra adamı geri çeker. Ben şu hareket hızı botunu alayım da abi şuna hızlı hızlı yetişeyim ya. Ultide de takımıma destek olacağım zaten. Tamamen görüşü benim elimde arkadaşlar. Kaçamaz yani. <laughs>
Kaplumbağaya saldır.
Abi çok iyi ya. İşsiz olacaksın, bunu oynayacaksın var ya. Aslında bir job çıksam iyi olurdu da. Yok abi. İleride yine tanklaşacağım. Maç eğer late'e gitme gibi bir durum olursa değişen hiçbir şey olmayacak. <clears throat> Hayır hayır, gitmek yok. Gitmek yok. Yürüyerek gideceksin. Önceden base mi varmış? Bakın abi takımıma böyle mis gibi görüş veriyorum.
Hey, duydun mu? Senin ezik olduğunu söylediler.
Normalde zaten normal oynamış olsam Lancelot muhtemelen oynar bizim takıma. Çünkü ani hasarımız yok, damage'imiz yok. Kolay kaçabilir. En iyisi bu oldu zaten. Balmont orayı da açtı abi, çok iyi. Ah, base attırdık ya. Neyse. Neredesin ayol? <laughs> Red'e gitmiş arkadaşlar.
Harika oyun.
Red'e gideceğim. Abi takımımızın bizim şu an zaten çoktan kasması lazım. Tut onu, tut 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 tut. Açacağım ultiyi. Biraz geç açtım ama sorun yok abi. Ultiyi bana açtı zaten. Balmon'da şu an bir şey yapamazlar öyle fazla. Farmı çok iyi durumda.
Çok sıkıcısın.
O ölsün, o ölsün, o ölsün, o ölsün, o ölsün. <laughs> Abi çok iyi ya. Kardeş. Lan salar mıyım şimdi ben seni? He. Salar mıyım ben seni? Güzel öldü zaten. <laughs> Lancelot'u getirin abi bana. Lancelot nerede? Burada yok. Orada. Koş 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 koş. Burada otta. Ya şey olmasa, Lancelot yerine başka bir şampiyon olsa muhtemelen keserim onu. Bir de Hanzo vermeleri yok mu abi? Hanzo'ya da çok güzel gider bu, biliyor musun? Vallahi arkadaşlar. Rakip takımda Hanzo varsa eğer bunu direkt yapıştırın ya. Direkt direkt. Düşünmeyin bile. Takımınız ne derse desin. <laughs> Adam deme hiç vuramıyor ki. Görüyorsunuz arkadaşlar. Free'den win valla. Aç bu kuleyi. Açar mıyız? Bunu oynayalım. Hadi hadi. Çok iyi. <laughs> Gördüğünüz gibi değişen hiçbir şey yok. <clears throat>
Hey, duydun mu? Senin ezik olduğunu söylediler. Çok sıkıcısın. Kaybedersen bir yıldız yok olacak.
Moskova çok ortaya daldım be kanka. Onu yakalayabilir miyim? Ölümsüzlüğünü alırsam güzel olur. Yok abi. Ah be. Yanlış attım. Neyse. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Bu da ölecek. Aç abi bu kuleyi. Mis gibi. <laughs> O değildi abi. Lancelot kudurdu ya. Vallahi adam konuşmuyor ama hani ben olsam yani bilmiyorum. Vur abi, vur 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 vur.
Duydun mu? Senin ezik olduğunu söylediler. Tamam. Kaybedersen bir yıldız yok olacak.
Dubi dubi dubi. Duydun mu? Senin ezik olduğunu
Oyna buna. Oynarsın oraya, oynarsın. Ben de bunu keseceğim. Çok iyi abi. Abi çok az bir kasma oldu ya. Çok az bir kasma oldu. Güzel. Lord'u da aldık abi. Tertemiz. <laughs> Ama o değil de gerçekten çok iyi ya.
Dubi dubi du du dubi dubi du du dubi du du dubi du. Hey, duydun mu? Senin ezik olduğunu söylediler. Yakında dirileceğim. La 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 la.
Salmayacağım bunu.
Çok sıkıcısın.
<laughs> O değil de adam hala oynuyor ya. Gerçekten helal olsun ya. Vallahi. İşte abi oyuncu yani adam. Kaliteli oyuncular böyle oynar abi.
Ulti hazır değil.
Oradan birini tutmam lazım. Abi kastı niye böyle oldu? Neyse oyun bitecek gibi zaten de. Hava yine çok sıcak arkadaşlar vallahi.
Senin ezik olduğunu söylediler. Kaybedersen bir yıldız yok. Dubi dubi du. Çok sıkıcısın.
Oyun biter mi? Oyun bitmedi mi? Bitti abi <laughs> oyun. Arkadaşlar video bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ya dediğim gibi bunu önceden ben daha hiç yapmadım ama bizim takım arkadaşlarından birkaç kişi yapıyordu. Free'den win. Gördüğünüz gibi abi. Hiç gank attırmadım rakip takımıma. 3 kişi oynamışız hatta. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.